Herkese merhaba. Bu videoda kesintisiz bir şekilde Siteler Mahallesi'nde bulunan, Antalya Konyaaltı Siteler Mahallesi'nde bulunan dört artı bir yüz doksan metrekarelik dubleks kiralık daireyi e, birlikte gezeceğiz. Birlikte bir turunu yapacağız. E, öncelikle dairenin konumu hakkında size bilgi vermek istiyorum. E, ben şu anda dairenin içerisindeyim. Balkona çıkarsam e, dışarıdan daha iyi görüntü verebilirim. Onun için kamerayı çeviriyorum. Evet. Şurada Kartal Camisi var. Ee, yanında Diyanet İşleri Kız Öğrenci Vakfı var. Kız Öğrenci Yurdu var, pardon. Hemen e, Atatürk Caddesi önümüzden geçiyor. Ee, biraz ileriden Uncalı Caddesi'ne dönüş yapıp aşağı doğru gidiyor. Yani biz Siteler Mahallesi'nin kuzey e, tarafında kalıyoruz. E, Siteler Mahallesi'ndeyiz. E, şimdi size dairemizin girişinden başlayarak tek tek oda oda e, turunu yapalım. Evet, giriş kapımız bu şekilde. Hemen dairenin e, girişindeki antre, böyle bir antremiz var. Gördüğünüz gibi. Ve hemen giriş kapısının karşısında bir oda mevcut. Bir pencereli. Onun yanından geçiyoruz. Burada bir çocuk odamız var. Çocuk odasının yanında salon mevcut. Geniş bir salonumuz var. Yaklaşık otuz metrekare büyüklüğünde. Şurada bir L yapıyor. Buradan da balkona çıkıyoruz. Az önce göstermiştim ama e, çevreyi gösterdiğim için balkon belki anlaşılmamış olabilir. Balkon bu şekilde. Yeterli büyüklükte. Yani rahatlıkla masa konup oturulabilir. Buradan mutfağa geçelim. Mutfağa geçmeden önce e, merdiven altında bir e, yani depolama için bir e, yer yapılmış.
Yani şuradan e, flaşı da açalım. Bakın burası böyle gayet rahat bir şekilde eşyalarınızı koyabileceğiniz e, depolama alanı. Hemen burada aynı zamanda e, çamaşır makinesini koyacağımız da bir yer var. Çamaşır makinesini buraya koyuyoruz. Onun yanında, yani arkadaşlar elektrik olmadığı için flashla gösteriyorum. E, alt kattaki banyomuz var. Bu dairede iki tane banyo mevcut. Banyo ve W C. Lavabomuz. Burada bir banyo dolabımız var. Hemen e, yanında mutfağımız bu şekilde. Mutfakta ankastre yok arkadaşlar. Mutfağın hemen yanında küçük bir balkon var. Buradan da sokak e, sokağa bakıyor bu balkon. Evet, buradan üst kata çıkalım. Yani aşağıda bir iki oda bir salon. Ee, yukarıda da yine e, bir iki oda e, mevcut. Şimdi onları göreceğiz. Bir banyo ve mutfak var yukarıda da. Yani iki tane mutfağımız var. Üst kattan aşağıya inmeye gerek yok bazı e, mutfak işleri için. Evet. Burada da gördüğünüz gibi bir e, mutfak alanı var. Hemen yanında bir dolap. Buradan karşıya baktığımızda bizi burada üst kattaki banyo, W C ve tuvalet karşılıyor. Evet, bu şekilde. Hemen banyonun yanında e, küçük bir odamız var. Hani çok küçük değil ama diğerine nazaran biraz daha küçük. Yüksek tavanlı bir yer burası. Üst kat olduğu için. Yanındaki oda nispeten daha geniş. Burası üst kattaki yatak odası olabilir. Eğimli bir çatımız var. Ve buradan terasa açılan bir kapımız var. Terasa çıkıyoruz. Burada da gayet geniş, kullanımlı, kullanışlı bir teras alanı mevcut. Evet arkadaşlar. Dairemiz bu şekilde.
E, daire ile ilgili, e, kiralanma şartları ile ilgili daha detaylı bilgi almak için lütfen e, telefonlarıma ulaşın. E, ben Ercan Civan, Keller Williams Antalya gayrimenkul danışmanıyım. Hepinize iyi günler diliyorum.